Kazanacak aday Mansur Bey'e oy vermeyi tercih edecektir. Burada Meral Akşener'in de karşı karşıya olduğu tarihi bir vazife vardır. Bu tarihi vazifeyi yapması gerekir diye düşünüyorum. Sayın İnce 24 saat önce ben bu ittifaktan çekiliyorum, hakkınızı helal edin diye 4 genel başkanın bulunmuş olduğu gruba bir mesaj attı.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum.
Son doktora gittiğimde dedi ki hocam sizde kalp yok galiba.